Günaydın. Hayırlı Ramazanlar olsun. Bugün Ramazan'ın altıncı günü oldu. Bir ilk günü çekmiştim takipçilerimize. Bakın. Yürüyüşe çıktım. Deniz kenarına gittim. Bu odunu görünce orada aldım geldim onu. Bayağı da ağırdı ama öyle ıslak ki. Normalde belki bu kadar ağır olmaz ama çok ağır. Islak bayağı. Öyle işte. Bu sene kış çok ağır geçti. Mart, Nisan'dayız. Nisan'ın da altısı, yedisi oldu bugün. Hala hava soğuk. Güneş var. Güzel güneş var ama evler soğuk. Evler bayağı soğuk, bomboş. Öyle işte. Gelin abla bahçeme doğru gidelim bakalım. Çiçeklerime bakalım. Bakın yılbaşı çiçeğim hala açmış. Çiçeklerime kar vurdu, soğuk vurdu. Birazcık soldurdu onları ama güneş gördüler, canlandılar. Yerim senin pembişini pembişini. Evet. Buraları da böyle bayağı temizledim. Güzel oldu. Bakın elmalarımı görüyor musunuz? Koydum onları oraya. Evet, soğanlarım var. Bayağı canlandılar. Islattım onları. Hava çok kurak, sıcak. Buranın toprağı da kumlu, hemen çekiyor. Köy toprağı gibi değil. Bakın. Soğanlarımı da görüyor musunuz? Çiçeklerimin etrafında. Çiçeklerimin de yerim ballarını. Maşallah maşallah. Evet. Bunlar da papatyalarım. Yine böyle geçen sene yürüyüşe çıkmıştım deniz kenarına. Bu zaman da herhalde he, açıyordular böyle. Topladım, getirdim, diktim. Kurumuştular, tekrar açtılar. Çok güzel. Bak bunu da görüyor musun? Bu da çok tatlı. Bunu da belediyenin şey temizliyordular böyle. Yolları koparmıştılar bunu. Yani bahçeye dikmiştiler onu ama sonra koparmışlar onu kenara koydular. Ben de aldım dedim. Yazıktır, diktim onu. O da açtı. Bak görüyor musunuz? Papatyalarım da açmış. Yerim sizin ballarınızı. Getirdim böyle tek tek sokmuştum onları buraya. Küçücük idiler, büyüdüler. Öyle işte. Sardunyalarım da açıyor.
Kar yakmıştı onlar ama tazeliyorlar, görüyorsunuz. İşte bunlar da hanıftaları. Bunlar da böyle arkadaşlar, köyden getirdim böyle. Bir tanecik, iki tanecik diktim onlara. Arttı gittiler, görüyor musunuz? Bayağı artmış maşallah. Bunlar da Isparta gülü. Öyle işte. Evet, bu da aynı. Bahçem canlanıyor. Kar yağdı, soğuktu ya, kuruduydu. Biraz da böyle temizledim onu işte. Bunlar da roka tohumlayacaklar. Bıraktım onları tohuma. Öyle işte, burada da var. Evet. Burada pazularım var. Tohum atmıştım. Bayağı büyümüşler. Bu da ana pazı. <laughs> Bunu sürekli kırıyorum, gene oluyor. Evet. Burada da lahana tohumu atmıştım. Fidan oluyorlar. Evet. Böyle. Maydanoz ektim. Hepsi olmadı. Bile birazcık olmuş işte. Bunlar da köyden getirmiştim arkadaşlar. Videosunu çekmiştim bunların size. Bunlar e, havuç. Küçücüktüler. Köyden getirdim. Diktim onları buraya. Bayağı büyüdüler şimdi burada. Büyüyecekler de yine. Ancak havalar ısındı ya. Ancak kendilerine geldiler. Soğuktu, kardı. Ha bunun birazcık dibi vardır ama koparmayacağım, dursun. Yerim sizin ballarınızı. İnsan yaptığını böyle olduğunu da görünce çok şey yapıyor, hoşuna gidiyor. Seviyorum bunları. Yerim sizin ballarınızı. Yabani otlarını da temizleyelim. Öyle işte. Evet.